Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da atın.
Arkadaşlar isterseniz birazcık para yatırabilirsiniz. Belki bir 10 bin 20 bin. Merhaba. Merhabalar canım benim. Gece Kanalımıza abone olun.
artisti. Kanalımız
GF Akademi'ye abone olun
GF Akademi'ye abone olun lütfen, like atın. Efendim?
Niye çekiyorsun onları?
Vlog
Sen kimin velisisin diye sor.
Sen kimin velisisin abi?
Ben Kerem Alp Altunay'ın babasıyım.
Tamam abi sen?
Ben Murat Ateş'in babasıyım.
Ben Muhammed Efe Tutar'ın velisiyim. Ferhat Tutar.
Ben de Osman ve Zekai'nin velisiyim.
Ben de Ömer Yasir'in velisiyim.
Ahmet Koray Yılmaz.
Emir Koca'nın velisiyim.
Uzaktan burayı çek. Oturduğumuz yeri çek. Heh. Tamam. Şimdi içeri.
De sadece vurmak yetmiyor. Sen çok yorulmuşsun ya.
Yok yorulmadım.
Ver ver.
Vallahi.
Boyundan büyük bir şeye kaçmış.
Gel şuna bir kapat.
Hemen gel biliyorum gel gel.
Hoppa.
Hayır hayır.
Bu hareketleri yaptıktan sonra ondan sonra ayak üstüne, tamam mı?
Diğer tarafı da çeksene.
Dur bekle. Hoca hangi tarafa giderse o tarafa çekeceğiz.
Ya hoca dedi sıra sıra çekelim.
Çek, cezayı da çek. Dur ben de otururum.
Bir.
Evet.
İki.
Ömer düzgün.
Ne yapacağım?
Ömer çek. Bak.
Ömer ben geçeyim.
Konuşma. Düzgün oyuncu oyunu.
Uf Neymar. Hocam Ömer abi gülüyor. Merhabalar. Abone olun.
O pasa kimse abone olmaz. Bak attı pasa, bak iyi izle.
Git kolla.
Bak iyi izle. Bak bak bak. Nasıl pas atıyorlar ya. Bak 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 nasıl pas atıyor. Bak iyi izle bak bak. Bak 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 Kerem izle.
Ver ben karşıya gideyim.
<laughs> Vara gidebiliriz istiyorsanız.
Var diye bir şey var. Aa var burada, var burada, var burada. Hocam var da var artık burada. Var da var.
Evet, karşı köşede bekleseniz ya. Geri geç, geri. Ayaz, arkada bekle, çiftliğin arkasında. Hadi abi diyor, hızlı. Evet, sen başlayacaksın şimdi bekle. Şimdi sen başlayacaksın.
Adem biraz daha sert.
Direkte dikkat edin.
Şeref. Sen buraya gel.
Abudi öyle yok Abudi. Dikkat et, dikkat et. Ezme, ezme, ezme. Ezme, yemek var mı? İyi eller aşağıda.
Vur.
Evet, sakin, evet.
Hocam şarjı 20 kaldı ha.
Emir devam et, Emir, Emir devam. He?
Şarjı 20 kaldı.
Sen bitene kadar devam et. Kaç kaldı?
Yedek var mı? 20, 19 oldu.
Tamam tamam, az daha yap. Son 15 olursa tamam evet.
Evet.
Beyler. Karşıya. Hayır. Evet.
18, 19, 20, geç. 11, 12, 13.
Ne 12'si?
Devam et, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, kalk.
Görüyor musun be?
Özde.
Sen gelmedin mi ya?
Evet. Evet.
Yusuf Eymen gel.
Evet.
Gel gel buraya gel, yanıma gel gel gel. Ya şınav 20 tane.
Ben evde çekiyorum hep.
Beni gelmez evde çekme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oh my god. Ya bunu çıkartayım da.
Hadi 7, 8, 9, 10.
Daha da alçalttım.
Şimdi yine sıfırdan başla.
1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Şınavcılar geldi.
Kalk. Başı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Gittikçe çoğalıyor niyeyse.